Enginar çayı, enginar bitkisinin yapraklarından elde edilen ve özellikle karaciğer sağlığına olan faydalarıyla bilinen şifalı bir içecektir. İçeriğinde bulunan sinarin adlı madde sayesinde karaciğeri toksinlerden arındırır, safra üretimini artırarak sindirimi kolaylaştırır ve vücudun yağları daha iyi parçalanmasına yardımcı olur. Düzenli tüketildiğinde kolesterolü dengeleyerek kalp ve damar sağlığını korur, kan dolaşımını iyileştirir ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Aynı zamanda idrar söktürücü etkisiyle ödemin atılmasına destek olur, böbrekleri temizler ve vücudu arındırır. Antioksidan bakımından zengin olan enginar çayı serbest radikallere karşı koruma sağlar, cilt sağlığını destekler ve yaşlanma belirtilerini geciktirir. Hazırlamak için kurutulmuş enginar yaprakları kaynamış suya eklenir, yaklaşık 10 ila 15 dakika demlenip süzüldükten sonra tüketilir. Düzenli olarak içildiğinde özellikle sindirim, karaciğer ve dolaşım sistemi için güçlü bir doğal destek sunar.